Verimi ve kaliteyi artırmaya yönelik çalışmaya başladık. Şu anda işletmemizin geldiği noktadan memnunuz.
2-3 tane inekte döl tutma sıkıntısı olmuştu.
Evet. 3 inekte problemimiz vardı. Biz bunu çözmek için akıllı yeme çalışmaya başladık. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Ondan memnunuz. Yaz döneminde süt yağı düşüşünde problem yaşıyorduk. Ben sizin yeme geçtikten sonra bırakın laboratuvar ortamında incelemeyi, gözle görülebilir bir fark ortaya oluşmaya başladı. Kendi içtiğimiz sütte, yediğimiz yoğurtta, yaptığımız yoğurtta hem kaymak yoğunluğunu görüyorsunuz hem de lezzet artışını fark etmiş oluyorsunuz.
Ortalama süt veriminiz ne kadar?
30 litre şu anda.
30 litre. Sağmal gün sayısı ortalama ne kadar?
280 günlerde şu an.
Yani 280 gün olup da 30 litre süt verimi gerçekten çok güzel.
Evet. Babamdan devraldığımda öyle söyleyeyim. Bizim aynı ineklerimiz yaklaşık 17-18 litre süt ortalamalarındaydı. Eski bilgilerle geleneksel bir tarım yapmak çok da hem ekonomik değil hem sürdürülebilir değil.
Doğru.
30 litreleri görmeye başladık. Döl tutmada, kızgınlıkta artık çok büyük problemler yaşamıyoruz. Biz sizle çalışmaya başladığımız için mutluyuz. Hayvanlarımız da mutlu.
Herkese merhabalar. Bugün İzmir Ödemiş'e bağlı Beyazıtlar Mahallesi'nde Erkan Kaya abimizin işletmesine misafir olduk. Arkamızda inekler var, danalar var, düveler var, buzağlar var. Akıllı yemlerle alakalı da besleme kısmına ilişkin detaylı bilgileri ben not aldım, yazdım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ben Erkan abime dönüyorum şimdi. Erkan abi hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ ol abi. Teşekkürler, eyvallah. Bizleri misafir ettiniz abi. Çok teşekkürler. Detaylı bir görüşme yaptık.
Evet.
İzleyenlerle sırasıyla şimdi dilimizin döndüğünce paylaşacağız. Öncelikli olarak kendinizden biraz bahsederseniz sevinirim abi.
Ben Erkan Kaya. Bu işletmeyi yeni haline sokalı yaklaşık 3 sene oldu. Aileden biz bu işi yapıyoruz. Ama 3 sene önce bir modernleşmeye, verimi ve kaliteyi artırmaya yönelik çalışmaya başladık. Şu anda işletmemizin geldiği noktadan memnunuz.
Eyvallah abi, doğrudur.
Teşekkür ederim.
Normal ilk aile işletmesi şu arkamızda gördüğümüz abi şu tuğlaların olduğu yerde.
Evet, şurada. Yaklaşık 200 metrekareydi orası.
Kaç hayvan besliyordunuz orada?
Orada 15 hayvan artı buzağları sıkışık bir alandaydık.
Evet, danası, düvesi, buzağısı oldukça şeydi.
Karışıktı, evet.
Orası trapez saç diye görüyorum.
Orası trapez saç.
Bu şu anki bulunduğumuz yerde abi sera tipi.
Evet, doğru. Sera tipi.
Bu bölgede de seracılık çok bir kültür halinde olduğu için bitki yetiştiriciliği ile alakalı.
Yoğun.
Bunu hayvancılığa uyarlamış bir bölge burası.
Evet.
Daha önce kanalı izleyenler bilir. Kayseri'ye gittiğimizde orada bir abimizin sera tipi besi çiftliği diye bahsetmiştik. Buraya geldik. Burada da bu işin yine içinde bir örnek görmüş olduk. Tabii farkı şu, Kayseri'deki sera kısmı şeffaftı. Şimdi üstünde bir elma, gölgelik bir elma filesi gibi.
Gölgelik var burada.
Bunlara ilişkin de tabii detaylar varmış. Ben hepsini not aldım.
Evet.
Paylaşacağız şimdi sırasıyla. Böyle bir yer yaptınız. Bulunduğumuz yerler paket taş şeklinde.
Evet.
Bu taraflarda da bir 2 metre paket taş var.
Doğru.
Ondan sonra hayvanlar tamamen serbest vaziyette. Yemlik ön taraftan besleme yapılıyor.
Aynen. Günde 2 öğün besleme yapıyoruz. Tek seferde yemimizi hazırlıyoruz. Hayvanlar özellikle biz betonda çok yatmayı tercih etmiyorlar doğası gereği.
Doğru.
Temiz olsa da temizleseniz de yatmıyorlar.
2 metre sadece yemliklerin önü kazılmasın diye parke taş var. Ondan sonra tamamen toprak ve kendi dışkılarıyla karışık.
Toprak. Aynen öyle abi. Hatta bir tane hayvan sadece şu anda parkede yatıyor. Geri kalan hepsi rampada, toprağın üstünde ve güneşin altına yatıyorlar.
Evet. Toprakta. Aynen.
Bu da çok güzel yani.
Evet.
Onların doğasını taklit etmiş oluyor. Şimdi tabii şöyle ifade edeyim. Burası Ege'nin en yüksek dağı Bozdağ değil mi?
Daha. Boza.
Öyle geçiyor.
Çok yakınız.
Hatta rakımını da sordum ben.
2157 metre.
2157 metre bir rakımın kenarında burası, eteklerinde. Soğuğu da hatta vuruyor yani böyle kulaklara falan ayazı geliyor.
Evet. Ayazı yedi.
Şimdi abi şu an kaç ineğimiz vardı?
Şu anda sağmal 13 ineğimiz var.
İki tane kuru dönem hayvanımız var.
2 dönemde kuru dönemde hayvanımız var.
Çok güzel. Siz burada meme aşılarını, İBR, BVD aşılarını düzenli yapıyorsunuz.
Düzenli yapıyoruz.
Mastitis ve meme ağrısı gibi sıkıntınız yok.
Problemimiz yok şu anda.
Çok güzel. Şimdi burada 2-3 tane inekte döl tutma sıkıntısı olmuştu.
Evet.
Bunlara ilişkin nasıl bir çözüm ürettik, ne yaptık, neler yapıyoruz abi?
Biz normalde takipleri sürekli yapıyoruz zaten. Kızgınlığa gelmede bir problemimiz yok. Ama döl tutmada dediğim gibi 3 inekte problemimiz vardı. Biz bunu çözmek için akıl yemi çalışmaya başladık. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Ondan memnunuz. O bahsettiğim 3 hayvan da zaten sürüdeki en yaşlı 3 hayvanlardan birisi. Belki artık metabolik olarak tutmamaya başlayacaklar, bilemiyorum. Ama bunu çözmek adına biz akıl yemle çalışmayı tercih ettik.
Eyvallah abi, çok teşekkür ediyoruz biz de. Şimdi abi burada ortalama süt veriminiz ne kadar?
30 litre şu anda.
30 litre. Tazeli inek dediğimiz kaç tane hayvan var?
Şu an 1 diyebilirim.
Bir diyebiliriz. Yani sağmal gün sayısı ortalama ne kadar?
280 günlerde şu an.
Yani 280 gün olup da 30 litre süt verimi gerçekten çok güzel açıkçası. Şimdi buradaki 30 litrelik süt verimi için TMR reçetesini ben sizden aldım.
Hı hı.
Bunları izleyenlerle paylaşalım. Mısır sılajı 24 kilogram, 21 protein, bir pelet yem kullanıyoruz 5 kilogram.
Evet.
Akıllı süt yemi 2,85 kilogram. Mısır fleke 4,30 yani 4,3 kilogram. Yonca otu 2,85 kilogram. Saman balyası, aşbay yani 3 kilogram.
Hı hı.
14 hayvanlık bir karışım yapıyoruz.
Evet.
Bunun yarım porsiyonunu
Kuru dönemdeki doğumu yaklaşan bir ineğimize veriyoruz.
veriyoruz. Geri kalanlarını da 13 tane sağmal hayvana vermiş oluyoruz abi.
Sağmalları.
İlk mesela doğumdan sonraki kızgınlığı kaç gün
25-26 günde genelde kızgınlığa geliyorlar.
sonra?
İkinci geldiğinde kızgınlığa 46-47 günlükken de tohumlama yapıyoruz.
O şekilde yani bu da dolayısıyla senede bir yavru alabiliyorsunuz anlamına geliyor.
Evet. Senede bir yavru alıyoruz. Doğrudur.
Bir de meme problemi olmadığı için, koruyucu hekimlik kısmı iyi olduğu için, rasyon dengesine de dikkat ettiğiniz için bu şekilde uzun düzgün bir yavru ve süt verimi almak mümkün oluyor.
Evet.
Şimdi abi buradaki bir de bir süreçte süt yağı ile alakalı bir problem yaşanmış.
Hı hı.
Ona ilişkin bir bilgiler verebilir misiniz?
Evet. Yaz döneminde süt yağı düşüşünde problem yaşıyorduk. Tabii ki sütteki kuru madde ve protein oranları da düşüyordu haliyle. Ben sizin yeme geçtikten sonra bırakın laboratuvar ortamında incelemeyi, gözle görülebilir bir fark ortaya oluşmaya başladı. Kendi içtiğimiz sütte, yediğimiz yoğurtta, yaptığımız yoğurtta Hem kaymak yoğunluğunu görüyorsunuz hem de lezzet artışını fark etmiş oluyorsunuz.
Evet abi. Yani burada yoğurdu yaptığınız zaman üstündeki kaymak miktarı mı artmış oldu?
Evet, kaymak miktarı arttı. Sütü kaynatırken bile zaten o kaymaklanma üstüne biriken kaymak daha fazla olmaya başladı sizin yeme geçtikten.
Hayvan demek ki iyi beslendiği için onu çıktısı olarak yavrusuna, sütüne yansıtmış oluyor.
Evet.
Sağlık kısmına da.
Yansıtıyor, evet. Bunu gözle görülebilir bir şekilde fark ettik biz. Bu da bizi sevindirdi tabii.
Evet abi. Yani bu da çok güzel bir sonuç açıkçası diyebiliriz. Şimdi abi izleyenlerle bazen soruyorlar bulunduğunuz işletmenin metrekaresi ne kadar, nasıl yapılıyor filan.
Hı hı.
Çünkü insanlar sürekli bir devir daim var.
Evet.
Hayvancılığa yeni girenler var, emekli olanlar var. Bu sektörümüz bizim ölmez bir sektör yani.
Evet.
İnsan olduğu sürece hayvansal protein kaynakları üretilmesi gerekiyor. Şimdi bulunduğumuz yer kaç metre? Şu ilk taraf.
Bizim yem yolumuz 5 metre genişlikte, 40 metre uzunluğunda. Tavan olarak söyleyeyim, en düşük noktası 3 metre 85 santim, en yüksek noktası 4,85.
Tamam.
Burada hem havalandırma açısından farkındaysanız sizde bir esinti geliyor zaten.
Çok güzel. Bir üflü üflü bir esinti var. Bu taraftan gelen bir hafif serinlik var.
Evet, temiz havayı sürekli sağlamaya çalışıyoruz. Arka tarafta bizim yine 5 metre 40 metre uzunluğunda hayvanların yem yediği yerin üstü kapalı. Öbür tarafta da yaklaşık 12 metre 40 metre bir açık alanımız var hayvanlar için.
Tamam.
Hayvanları da olabildiğince kendi ortamında tutmaya çalışıyoruz. Hayvan başı düşen metrekareyi geniş tutmaya çalışıyoruz. Çünkü hayvan konforu bizim için önemli. Hayvanı ne kadar mutlu edebilirsek o kadar iyi verim alacağımızı düşünüyorum. Gördüğüm çiftliklerde yani daracık alanlarda bir sürü inek oluyor.
Evet.
Bu da bu sefer hayvan hem yatmada hem geviş getirmede hem meme sağlığında problem yaşamaya başlıyor.
Kesinlikle.
Bu da size süt kaybı, verim düşüşü olarak, yavru düşüşü olarak vermeye başlıyor hayvan.
Stres filan. Yavrusu olarak. Doğru.
Biz olabildiğince geniş tutmaya çalışıyoruz. İşte çiftliğimize biz 2 yıl önce başladık inşaatını. Hala bazı demir malzemeler de duruyor. Arka tarafı da kapattık. Bu çatıyı tercih etmemizin bizim iki sebebi vardı. Bir, trapez saç maliyet olarak çok yüksek. Başlangıç maliyetini söyleyeyim ben size. Ortalama %25, %30 daha uyguna geliyor sera tipi çatılar.
Evet. Evet. Bu önemli. Hı hı.
Onun dışında ışık alma. Hayvanlar karanlıkta çok fazla kalmıyorlar.
Doğru.
Şimdi hava kapalı bile olsa siz burayı aydınlık bir şekilde görebiliyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
O üzerine çektiğimiz gölgelikler bizim bu bölge için söyleyeyim. %80 sıklıkta yoğunlukta dediğimiz gölgelik çekiyoruz.
Hı hı.
Ki hem altına ışık alabilsin hem de naylonu güneşten koruyabilsin. Kış günlerinde, soğuk kış günlerinde özellikle altına güneş de aldığı için çok fazla burada bir üşüme problemi yaşamıyor hayvan. Yaz döneminde de üzerindeki gölgelik aşırı güneşi ışınlarını engellediği için tutuyor.
Doğru.
Zaten bir doğal bir hava akışımız var bizim.
Evet.
Bizim hakim rüzgar yönümüz kuzey.
Hı hı.
Orayı kapatıyoruz ki çok ayaz ve soğuk yemesinler.
Tabii. Aynen.
Doğu batı şeklinde de yem yolunu ve damı tasarladık. Burada da hava akışını sağlıyoruz. İçerisi sürekli temiz hava oluyor. Herhangi bir metan gazı ya da herhangi farklı bir gaz, koku baskın olarak kalmıyor içeride ki hayvanlar nefes almada ya da ciğer problemi yaşamasın.
Evet. Çok güzel abi. %80 dedik sıklığı.
Evet.
En sık %85 oluyor. En açıklıkta 50 dedik.
85 oranında var. %50 kadar ama onlar bu bölgede çok tercih edilmiyor.
Arası çok açık olduğu için ışınları çok geçiyor.
Evet.
Bu sefer yazın sıcak oluyor, altı naylonun altında duramazsınız.
Doğru.
Bir de naylonun kullanım süresi bu sefer güneş çok gördüğü için düşüyor.
Düşüyor. Ama bunu mesela doğu bölgelerinde Kars, Ardahan, Erzurum gibi yerlerde yatay açıyla gelen güneşlerin olduğu serin iklimlerde biraz daha o filenin açıklığını arttırıp güneşten biraz daha yararlanabiliriz.
Onlar kullanabilirler. Tabii onlar için daha avantajlı olur.
Yaz kış ama böyle Antalya tarafına, Adana tarafına doğru gittikçe de üst sıklaştırmak gerekiyor.
Bölgesel değişebilir bu. Sıklaştırmak gerekiyor.
Böyle bir pratik bir bilgi. Bunları duymak çok güzel. Şimdi bulunduğumuz yerde de paket taşları görebiliriz abi. Bu tarafa doğru ilerleyebiliriz. Kitleme sistemlerini siz yapmışsınız. Bu noktada aşı kısmını,
Aşılama ve dölleme için kullanıyoruz buraları genelde.
evet, suni tohumlama artı aşılama kısmını çok pratik yapabilirsiniz yani. Bu konuda o şekilde söyleyeyim.
Paket taş kullanmamızdaki sebebi de söyleyeyim ben size.
Hı hı.
Normalde biliyorsunuz bizim işletmemiz kendimize ait ama yer değiştirmeniz gerekebiliyor.
Hı hı.
Yeni bir çiftlik inşa etmeniz gerekebiliyor.
Evet.
Betonu tek sefer kullanabiliyorsunuz.
Doğru.
Parke taşı söküp istediğiniz yere götürebilirsiniz.
Evet abi.
Bu hem başlangıç maliyeti olarak ucuz hem de daha sonrası kullanabilmek bir avantaj.
Tabii. Bu da
Çiftliğin yeri değişir, büyütmek istersiniz. Eklemesi de kolay, taşıması da kolay.
o da çok güzel abi. Hatta şuraları da ayarlanabilir tarzda tercih etmişsiniz.
Evet.
Hayvan büyüdükçe yukarı doğru, küçüldükçe de aşağı doğru indirerek kitlemeyi yapabiliyoruz.
Hı hı. Evet, orada da görebilirsin.
Çok güzel. Tamam. Şimdi abi burası dediğimiz gibi 5 metre komple paket taş, parke taşı.
Parke taşı. Evet.
2 metre de burada.
2 metrede yemliklerin altında var.
Toplam 7 metre bir parke taşımız var. 280 metrekare paket taş yapmış olduk. Sök takı kolay olsun diye.
Evet.
Betona göre de maliyeti daha uygun. %25, %30 şeklinde sizden bu bilgileri aldım.
Hı hı.
Bir de bu naylonun bir özelliği var. Normal mısır sılajının üstünde de bir naylon var.
Onlardan değil. Bunlar katkılı sera naylonu olarak geçiyor. Hem güneşin ultraviyole ışıklarına karşı daha dayanıklı hem de kullanım ömrü daha uzun.
Evet. Bunun da böyle bir farkı, avantajı var abi.
Avantajı var.
Onu da ifade etmiş olduk. Şimdi abi tabii sizde ciddi bir bilgi birikimi var. Bunu da sordum sebebini. Bu konularda sizin zaten bir çalışma alanınızmış bu.
Evet.
Ona ilişkin de biraz bilgi verir misiniz? Yani çiftlik ekipmanları konusunda danışmanlık olsun, anahtar teslim çiftlik.
Ben kendim devlet destekli projelerde danışmanlık yaptım uzun yıllar boyunca. Türkiye'nin birçok yerinde çiftlik kurulumunda da emeğimiz, imzamız var. Hem kendimiz hayvancı olduğumuz için hem müşterilerimizi daha iyi tanıyoruz, onları daha iyi anlayabiliyoruz, ihtiyaçlarına daha güzel karşılık verebiliyoruz. Kendi çiftliğime başladığımda da ben öncelikle ilk başa hayvan konforunu koydum.
Evet.
Arkasından verimli hayvancılık yapmaya koydum. Artık günümüz şartlarında eski bilgilerle geleneksel bir tarım yapmak çok da hem ekonomik değil hem sürdürülebilir değil.
Doğru. Hı hı.
Bizim çiftliğimizin ismi de artı bir sürdürülebilir tarım ve hayvancılık.
Evet.
Girişte görmüşsünüzdür.
Kapıda gördüm. Evet. Hı hı.
Bizdeki amaç hem hayvanın üretmiş olduğu dışkıyı gübre olarak kullanabilmek, o gübreli tarlalarımıza iyi bakıp aldığımız ürünleri hayvanlarımıza yedirebilmek.
Evet.
Bunun üzerine biliyorsunuz ki ülkemizde bir su problemi var.
Evet, çok ciddi bir sıkıntı. Hı hı.
Mısır sılajı da üretmesi hem zor hem meşakkatli hem de çok su tüketen bir ürün.
Evet abi.
Ona alternatif ürünler çalışma. İşte 2 yıl önce kinoa sılajı üzerine bir çalışma. Size de bahsettim bir azolla bitkisi. Onunla ilgili de bir yeni çalışma yapmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bizdeki amaç dediğim gibi hem profesyonelleşmek hem de verimli bir, sürdürülebilir bir çevrede dostu bir tarım yapmak. Onun üzerine çalışmalar yapıyoruz. Ben bu işletmeyi büyütmeye karar verdiğimde babamdan devraldığımda öyle söyleyeyim. Bizim aynı ineklerimiz yaklaşık 17-18 litre süt ortalamalarındaydı.
Evet, şu inekler değil mi yani?
Evet, şu arkadaki inekler, evet.
Normal gördüklerim. Az önce 30 litre süt verdiğini söylediğimiz inekler.
Onlar ve onların anneleri diyeyim ben size.
Evet.
Artık çünkü belli bir yaştan sonra da hem döl verimi düşüyor hem süt verimi de düşmeye başlıyor. Ben o hayvanları çıkardım. Aynı yavrularda genetik kapasite yükseltmeye çalıştım. Biliyorsunuz bazı genetik tohumlar ekonomik olarak daha yüksek ama verimli bir hayvancılık yapmak istiyorsanız onları da kullanmanız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ucuza kaçıp orada tohumlama konusunda düşük kalitede ürün almaktansa, hayvan almaktansa biraz daha maliyetli oldu başlangıçta ama genetik kapasiteyi yükselttik. Hepsi benim hayvanlarım yerli. İthal hayvan getirmedim ben hiç buraya.
Çok iyi. Bu da önemli bir şey.
30 litreleri görmeye başladık. Yavru verimlerimiz güzel, aldığımız tohumlar güzel, döl tutmada, kızgınlıkta artık çok büyük problemler yaşamıyoruz.
Tamam.
Sağlık açısından yaşamıyoruz. Başlamaya karar verdiğimde ben temel hedeflerim bunlardı. Şimdi artık bu hayvan sayısını yükseltmek, daha verimli hale getirebilmek ikinci hedefimiz diye söyleyeyim size.
Aynen öyle abi. Çok güzel. Eyvallah abi. Çok sağ olun. Şimdi abi dediğiniz gibi birçok ülkemizde hayvancılık yatırım yapmak isteyenler var.
Hı hı.
Para var ama nereden başlayacağını bilmiyorlar.
Evet.
Bu konuda da yani daha önce bu konuyu da defaatle tecrübe etmiş insanlardan destek almak çok önemli.
Hı hı.
Yurt içi yurt dışında bize de bazen böyle talepler geliyor.
Evet.
Biz de diyoruz ki bizim işimiz çiftlik yapmak değil. Siz çiftliği yapın ehli insanlarla beraber. Hayvanlarınızı alın, bizi arayın.
Evet.
Biz besleme konusunda elimizden gelen desteği veririz. Herkesin bir branşı var açıkçası.
Hı hı.
Bu konuda size sağım ünitesi, yem karma, suluk, fırça gibi, soğutma tankı gibi konularda destek olursunuz.
Her zaman yardımcı oluruz biz de.
Alt tarafa da numaranızı paylaşırız.
Tabii ki.
Biraz sizin başınızı ağrıtalım yani.
Teşekkür ederiz. <laughs> Her zaman.
Yani çiftliği modernize etmek isteyen olursa ya da sıfırdan kurmak isteyen olursa Erkan abiyle görüşebilirler.
Hı hı.
Çünkü şu var, yani değişmeyen tek şey değişimin kendisi.
Aynen.
Yani bunların hepsi metal vesaire yıpranabiliyor.
Evet.
Hayvan sayımız artabiliyor. Başka bir yere taşınabiliyoruz açıkçası.
Aynen.
İşletmeyi büyütmemiz gerekebiliyor. Bu konularda istişareye her zaman açıksınız abi. Bu çok güzel. Artı bir örnek daha verdiniz. En yakın bir arkadaşınız burada bir teklif almış. Çiftlik revizyonu ya da ürün için. Siz bir çalışmışsınız. Hani belki ucundan para da kazanıyorsunuz ama yarı fiyat.
Yarı fiyat. Evet.
Yani şimdi burada maalesef hakkaniyet ölçüsünü kaçırdık biz yani ülkemizdeki birçok sektörde.
Evet, maalesef.
Bu konuda hakkaniyetli ve dürüst çalışmak çok önemli. Yani gidip yarım maliyet verip de dandik bir işçilik vesaire değil. İşçiliğini de hatta siz takip etmek suretiyle.
Evet.
Yoksa sağım makinesini tamam ben size satarım. Ama bunun montajını yaptıracak ustayı, ehil konuyu bulamadıktan sonra yine bir problem. Bunları bu şekilde ifade etmiş olalım istedik yani. Şimdi abi bu tarafa doğru ilerleyelim. Hem buzağlara bakalım.
Hı hı.
Ondan sonra Bunlar sizin düveleriniz mi?
Yaş düvelerimiz, bu altı düvelerimiz.
Bu altı düveler şeklinde.
12-13 aylık.
Tamam.
Şu montofon düvemiz 11 aylık, diğeri de 10 aylık.
Hı hı. 10 aylık. Çok güzel abi. Bunlar da birkaç ay sonra tohumlama yapılacak.
Tohumlamaya gelirler.
O şekilde. Şimdi burada boruları falan görüyoruz. Tarıma dayalı hayvancılık yapıyorsunuz abi.
Evet.
Ben sizden dinlemek isterim. Neler ekiyorsunuz bu hayvanlar için?
Biz yaklaşık 25 dönümlük arazi ekimi yapıyoruz.
Tamam.
Birinci ekim olarak genelde arpa, buğdaygil otları karışık olarak 4 ya da 5'li karışık olarak ekiyoruz.
Karışım. Tamam.
Bunlardan balyalama yapıyoruz.
Hı hı.
Yonca yerine ben normal sezonda onları yediriyorum. Çünkü kendi arazilerimde yonca yapmıyorum.
Tamam.
Bunun sebebi de bizim arazilerimiz sulu arazi olduğu için ilk ekimden sonra arkasına sılaj için mısır ekimi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, burada da sılajımız var şu anda.
Aynen. Mısır ekebilmek için yonca ekemiyorum maalesef.
Evet.
Yoncayı dışarıdan tedarik etmek de çok maliyetli olduğu için birinci ekimlerim genelde dörtlü beşli karışım otlar yapıyorum. Balya yapıp rasyona giriyorum. Arkasında mısır ekimi yapıp sılaj yapıyoruz orada.
İki ürün alıyoruz.
Biz şu anda iki ürün üstüne çalışıyoruz. Normalde bizim Ödemiş bölgesinde 3 ürün alabiliyorsunuz. Biz öyle yaparken birinci mısırları 90 günlük, ikinci mısırları 65-70 günlük yapıyorduk.
Doğru.
Sılaj miktarını artırıyorduk ama nişasta oranı haliyle düşük kalıyordu.
Düşüyordu. Sömekler kuvvetli olmuyordu.
Evet.
Bu da besleyiciyi düşürüyor.
Onun yerine ilk ekimde yine ot ekip, ikinci ekimde 120 günlük biraz daha danelik miktarı yüksek, nişasta oranı yüksek sılaj yapmaya başladık.
Besleyici. Çok güzel abi. Onun için 24 kiloda mısır sılajı kullanıyorsunuz.
Şu anda o şekilde çalışıyoruz. Evet.
Şimdi burada ısırgan otlarını görüyoruz. Ben dedim abi hayırdır dedim. Bunlar kendi kendine mi çıktı? Siz mi ektiniz? Yani bu kendi çıkmasına benzemiyor. Bundan biraz bahseder misiniz abi?
Ya biz ısırgan otlarında genelde tarlalarımızın etrafında hep var. Hayvan gübresi de taşınıyor bunlar biliyorsunuz.
Tabii.
Artık bunları çöpe atmıyoruz.
Hı hı.
Bunlardan yaklaşık bir hafta 10 günlük bir fermentasyon sürecinden sonra sıvı gübre olarak, sıvı azot gübresi olarak tarlalarımıza atıyoruz.
Hı hı.
Ağaçlarımızda kullanıyoruz. Bu da hem topraktaki hem de ağaçların veya bitkilerin ihtiyacı olan azotu karşılamamızda bize destek oluyor. Kimyasal gübreden kaçmaya çalışıyoruz.
Kaçmaya çalışıyoruz. İşte süper. Şimdi eğitim kısmında sorabilirsiniz yani abimiz ziraat mühendisi falan ama değil yani ama ufku açık <laughs> bilinçli bu noktada.
Hayır. Kendim siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler mezunuyum ben ama hayvancılık ve tarım hem bizim ülkemiz için bence yapılabilecek en güzel mesleklerden birisi.
Evet abi.
Hem de içimizde böyle bir istek var. Ben köylü çocuğuyum.
Evet.
Ayağımız toprağa basmayınca da rahat edemiyoruz. Biz bir ayağımız hep toprakta olmak. O yüzden ben bu işe yönelmeyi tercih ettim. Kendi mesleğim ya da ilgili alanlarda çalışmıyorum. Tarım ve hayvancılık üstüne çalışma yapıyoruz. Araştırmayı da seviyorum, merak da ediyorum. Çünkü bu işi layıkıyla yapmak istiyorum. Verimli bir şekilde yapmak istiyorum.
Ama ben de diyorum ki yani bir 5-10 sene daha çalışın buralarda, işi arttırın, sonra <laughs> Ankara'ya sizi davet etsinler.
Evet.
Ya milletvekili olarak <laughs> ya da kamu yönetimi, kaymakam, vali olarak.
Nasip diyelim.
Yem karma makinemiz burada abi. 2,5 metreküp.
Evet, 2,5 metreküp.
Tamam.
Biz 14 hayvan için şu anda 14 hayvanlık rasyon yapıyoruz. Günde ben dediğim gibi bir kere yem hazırlıyorum. 2 öğün olarak bunu veriyorum. Özellikle de akşamüstü yapıyoruz. Saat 5 civarında karıyoruz ki ilk yemden sonra aradaki süre çok uzanmasın.
Evet.
Sabah yemini dağıtmak için.
Akşam serinliğinde hazır olan diğer kısmı kalsın ki hani bozulma yapmasın şeklinde.
Bozulma da yapmasın diye.
Bu da çok önemli.
Bu tarafta da abi sizin yine sera tipi yapılmış buzağlarımız var.
Evet, buzağlarımız var.
Öyle ifade edelim. Buzağları özellikle dönemine göre beslemeye özen gösteriyorsunuz.
Evet.
Bir de yeni bir tohumlama şeyi tercih ediyorsunuz. Kabak dediniz, yani şeysiz, boynuzsuz orijinalden.
Orijinalden kabak. Şunda da daha rahat gözükür.
Evet, şunları da görelim. Bak mesela hiç boynuz falan diye doğuştan.
Boynuz yok. Doğuştan boynuzsuz olarak geliyor.
Şimdi bunun temel esprisi de şu abi, anladığım kadarıyla kitleme sistemleri giriş çıkış için boynuzsuz bir hayvan grubu daha önemli.
Evet.
Çünkü en büyük problem o. Hele dışarıdan boynuzlu bir inek alıp da şuradaki gibi o çok stres oluşturuyor dediğiniz gibi, mikrop kapıyor vesaire.
Kesmeyle uğraşmıyor. Yani biz evet. Özellikle yaz dönemi çok problem oluyor.
Bunlarla uğraşmamak gerek.
Boynuz yakma ya da kesmede. Biz tamam kendi buzağlarımızda yakma işlemini yapıyoruz ama bu buzağı hem strese sokuyor hem de dediğiniz gibi yaralanmalar, bakteri ya da virüs kapmaları olabiliyor.
Evet, evet. Kesinlikle. Yani, aynen. Bazen görüyoruz kimyasal damlatıyorlar. Boynuz çekirdeklerine bakıyorsunuz buralar yanmış.
Evet.
Koterizasyonla yine aynı şekilde acı veriliyor hayvanlara. Bunlara hiç gerek duyulmuyor.
Bu şekilde son tohumlamalarımız da genelde bu tohumdan kabak olması bizim için bir avantaj.
Tabii kabak Holstein yani. Tabii. Kesinlikle abi. Yani Amerikan kabak Holstein diyebiliriz. Abi durum bu. Burada siz süt üretiyorsunuz. Yoğurt üretimine girmek istiyorsunuz.
Yoğurda başlamak istiyorum.
Kuru meyve artı yumurta, kimyasal gübre kullanmadan hayvan ve yeşil gübre ile bitki besleme hedefimiz var şu anda.
Kuru meyve yapıyoruz. Yumurta tavuklarımız var. Evet.
Sürecimiz bu şekilde. Buzağlara şu anda saman, yonca, kuru otları veriliyor.
Hı hı.
Bir de düvelerimiz var burada. Yan tarafta bir tane düvemiz var. 3 aylık gebe. Onu da şöyle bir göz atabiliriz. Burada bir 3 tane herhalde.
Bu üç düve yaklaşık 5-6 aylık bunlar.
5-6 aylık, tamam.
Bu 3 aylık gebe düvemiz.
3 aylık gebe düvemiz var burada da. Burada da nasıl besliyoruz abi?
Bunun rasyonda günlük 3 kilogram mısır sılajı veriyorum ben. 3 kilogram düve yemi, yaklaşık 1 kilograma yakın mısır fileke yiyor. Saman, ot olarak genelde önünde bulunuyor zaten.
Tüketmiş oluyorlar abi.
Evet.
Burası da gayet güzel. Biraz daha alçak ama sera tipi diye geçiyor.
Bu biraz alçak ama serin. Burada buzağlarımız kaldığı için bizim yaklaşık zaten ben 6 ay olduktan sonra karşıya alıyorum düveleri.
Evet. Evet.
Burada genelde ilk 5-6 ay kalıyorlar.
Büyütme kısmını o tarafta oluyor. Padok padok ilerlemiş oluyor. Abi çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun. Bize bilgiler paylaştınız. Ben 5-6 sayfa not aldım. Hızlı bir şekilde izleyenlerle paylaşmaya çalıştık. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz sizden çalışmaya başladığımız için mutluyuz.
Eyvallah abi.
Hayvanlarımız da mutlu.
Tabii önemli olan hayvanlar.
Teşekkür ederiz.
Doğrudur.
Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Eyvallah abi. Sağ olun abi. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de bizleri misafir ettiniz. Birazdan çay kahve içeriz artık.
Evet.
O şekilde. Evet, sizler de atladığımız bir yer varsa sormak istediğiniz teknik konular olur. Beslemeyle alakalı, sera tipi, bu barınakla alakalı alt tarafa yorum olarak yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırız. Erkan Bey'in de abimizin telefon numarasını paylaşırız. Yine sorularınız olursa doğrudan arayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Yemsipariş.com'u da inceleyerek bizim ürünlerimiz hakkında detaylı bilgileri, fiyat bilgisi olsun, teknik bilgilere ulaşabilirsiniz. Ücretsiz teknik danışmanlık için de bizleri her zaman arayabilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.